Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve koşu başladı. Rakiplerinden 5 boy kadar geç başladı yarışa 3 numaralı Ambargo. Yarışın liderliğini ortadan atağa kalkan 4 numaralı Robert Elli alıp yarım boy fark yaptı. İçeride 2 numaralı Tefo Bey ikincilikte, dışında 5 numaralı Tarma TB var. 1,5 boy geride 6 numaralı Aslan Luigi dördüncülükte. Aslan Luigi'nin dışına 1 numaralı Oklahoma geldi. 1,5 boy geride 7 numaralı Bikati 6. sırada ilk viraja girmek üzere. Onun 2 boy gerisinde 8 numaralı Peace Ruby, 2,5 boy geride son sırada 3 numaralı Ambargo sırasıyla atlar 1600 metre start yerine yaklaşıyor. 4 numaralı Robert Elli koşuda bir boy farklı önde. İkincilikte 5 numaralı Tarma Tebebi, 1,5 boy geride 2 numaralı Tefo Bey. Yarım boy gerisinde dışta 1 numaralı Oklahoma. Ondan yarım boy geride iç kulvarda 6 numaralı Aslan Luigi 5. Ligde, 3 boy gerisinde onun 7 numaralı Bikati 6. sırada 1400 metre start yerine ulaştı. Bikati'nin yarım boy kadar gerisinde dışta 8 numaralı Peace Ruby var. Ondan bir boy geride son sırada 3 numaralı Ambargo sırasıyla safkanlar 1000 metre start yerine dolaşmak üzere. 4 numaralı Robert Elli 1,5 boy farkla liderliğini sürdürüyor. 5 numaralı Tarma TB ikinci sırada, farkı şimdi yarım boya kadar düşürdü. 2,5 boy geride 2 numaralı Tefo Bey üçüncülükte. Dışında 1 numaralı Oklahoma, ondan bir boy geride içeride 6 numaralı Aslan Luigi. 1,5 boy gerisinde 8 numaralı Peace Ruby altıncılığa girdi. 7 numaralı Bikati yedinciliğe gerilerken yarım boy geride son sırada 3 numaralı Ambargo sırasıyla son 800 metreye giriyor atlar. 4 numaralı Robert Elli son 600 metreye yaklaşılırken de yeniden farkı 1,5 boya kadar çıkardı. İkincilikte 5 numaralı Tarma Tebebi, bir boy gerisinde 2 numaralı Tefo Bey. Dışında onun 1 numaralı Oklahoma 4. döndü virajı. Daha sonra içeride 6 numaralı Aslan Luigi, dışta da 8 numaralı Peace Ruby, ortada 7 numaralı Bikati, son sırada 3 numaralı Ambargo sırasıyla atlar son 300 metreye girmek üzere. 4 numaralı Robert Elli liderliğini sürdürüyor. Ortadan 2 numaralı Tefo Bey'in, onun dışından 5 numaralı Tarma TBB'nin atakları var. Daha geride dıştan da 7 numaralı Bikati ile birlikte 1 numaralı Oklahoma atağa kalktı. Enişte de Aslan Luigi var. Son 50 metreye girildikten sonra 2 numaralı Tefo Bey ve 6 numaralı Aslan Luigi öne çıktı. 6 numaralı Aslan Luigi kazandı. 2 numaralı Tefo Bey ikinci, 4 numaralı Rabutelli üçüncü, 1 numaralı Oklahoma dördüncü, 7 numaralı Bikati de beşinci oldu. 6 numaralı Aslan Luigi Görkem Özçelik'le kazandı.